Selamlar arkadaşlar. EFTurk'ün yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ben Armin. Bugün sizlere Disease History terapistin görevini anlatıyor olacağım. Bir diğer ismi ise hastalık geçmişi arkadaşlar. Ee, burada yapmamız gereken iki tane dosya, yani dergiyi alacağız. Tıp dergisini alacağız. Ve bu dergileri, e, Beyaz Fil binasından alacağız. Şu an yuvarlağın hemen altındayım. Bütün görevlerde olduğu gibi yine buradan anlatıyor olacağım sizlere. Ve buradan S C altımızı basalım ve gitmemiz gereken yere doğru ilerleyelim. Sağımızdaki beyaz piyon, önümüzde server binası. Server binasının tam arkasında kalıyor arkadaşlar. Helikopterin sol ön baktığı yöne doğru bakarsak, yani önüne doğru bakarsak sol ön tarafında şu bina arkadaşlar. Beyaz fil binası. Şu sağdaki ekran kartının çıktığı odanın olduğu yer ve siyah fil hemen yanındaki bina. Diğer taraftan gelince de at binasının çaprazı. Bunun tam arkasındaysa K dediğimiz Raider'ların boss'un spawn olduğu nokta. Tam olarak burası arkadaşlar. Geldik. Ön kapıdan girdik. Hemen sağa döneceğiz. Üst kata çıkacağız. Ve burada ihtiyacımız olan, hemen sizlere şöyle anahtarlığın içerisinden göstereyim. S M P, R B S M P ve R B K S M anahtarları arkadaşlar. Açalım kilidimizi. Hemen sizlere de göstereyim. Bu K S M'ymiş. Bu odada geliyoruz. Hemen şu en alttaki çekmeceden görevimizi alıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında aynı binada yine ileriye doğru geldik. Sondan ikinci kapıdayız. Açalım burayı da. Bakalım. Burada bir tane şu dolap var. Dolapların arasında tam olarak şurada. Sıktığım yerde diğer tıp dergisini göreceksiniz arkadaşlar. Ee, görevleri tekrardan hatırlatayım. Armut T V, e, yeni görevleri çekmeyi bıraktığı için, e, sizlere aktarıyorum. Ve arkadaşlar, e, içerikten memnunsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, normalde çok hoşuma gitmiyor bunu söylemek ama ne yazık ki istemek durumundayım bunu sizlerden. E, ayrıca hemen şimdi sizlere harita üzerinden nereden başladım, nereye doğru devam ettim bunu kısa bir şekilde gösteriyor olacağım arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Doğduğumuz yer tam olarak burası arkadaşlar. Hemen biraz büyütelim şunu da. Buradan aşağıya doğru yürüdüm. Sağ tarafımdaki piyon binasını gösterdim aşağı yürürken. Daha sonra devam ettim buraya doğru.
Burası server binası biliyorsunuz. Hemen geçtik orayı. Burada ekran kartını gösterdik. Hemen buraya sola doğru ön kapıdan giriş yaptık. Üst kata çıktık ve şurada ve şurada görevimizi yaptık. Ve farklı spawnlarda gelmek isterseniz buraya, eğer B'lerde doğarsanız arkadan gelmenizde fayda var. Fakat buradaki spawn'a dikkat edin. Tam olarak burada bir spawn var. Burada bir spawn var. Bunlara dikkatli olmanızda fayda var. Yani kestirim olarak şu aralardan giderseniz, eğer raider yoksa tabi, daha faydalı olur. Eğer yuvarlak tarafında doğarsanız bu şekilde hızlıca geçmeniz gerekiyor. Başka spawnlara uğramadan. Tabi bu tarafta uğrarsanız biraz daha zor işiniz. Çünkü diğer spawnlar daha yakın oraya. Ee, benim tavsiyem, e, burada hemen, e, ekran kartı binasına siyah file oynayıp yer altından direktman, e, beyaz file oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve videomuz burada sonlanıyor arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.